Son kozunu kullandı Sinan Kaloğlu. Emir hareketli, yükseklik kazandı, top kale boş. Emir, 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 Emir Patan. Çok büyük bir savunma hatası. Az önce net fırsattan yararlanamayan Emir Patan bu hatayı cezalandırıyor. Silivrispor 88. dakikada farkı ikiye çıkartıyor ve rahatlıyor. Gol Emir Patan. Silivri Müjdat Gürsu stadında büyük sevinç. Dördüncü gol sevinci. Süper Lig ekibi Bellona Kayserispor karşısında 4-2 öndeler işte. Eray yükseltti. Emir takip etti. Kaleci Onurcan boşa çıkmak zorunda kaldı. Emir ayağının dışıyla topu ağlarla böyle buluşturdu. Silivrispor 4, Bellona Kayserispor 2. Gol Emir Patan.